Hakan'ın e, ortaya koyduğu performanstan dolayı gerçekten çok e, mutlu olduk. E, herkes Bayburt adını e, kendi gücü ölçüsünde bir yerlerde büyütmeye gayret etmeli. E, kimisi futbolda, kimisi sanatta, kimisi bilimde, kimisi e, ekonomik durum ile ilgili Bayburt'u temsil ediyor. Hakan kardeşim de bizi e, Almanya'da Karlsruhe'de e, futbolcu olarak e, temsil ediyor ve Ümit Milli e, futbol takımında da oynuyor aynı zamanda. E, kendisiyle gurur duyuyoruz. Kendisinden formu almaktan da gerçekten çok mutluyum. Ee, İnşallah Hakan e, A milli takımında e, oynarken ben derim ki ben bizim Hakan'dan formu almıştım. E, ve gol atar, golla süsler. Kendisine başarılar diliyorum. Başarılarının devamını e, diliyorum. Kendisini Bayburt Belediyespor'a e, davet ettim ama Belediyespor onu kaldıramaz da diye, diye de düşünüyorum. E, o varsın e, Karlsruhe'de oynasın, Bayern Münih'te oynasın. E, dünyada kendini daha iyi tanısın. Jübilesini Bayburt'ta e, yaparız. Yarın babasının jübilesini Bayburt'ta yapacağız. Kendisinin jübilesini de Bayburt'ta e, yaparlar inşallah bizden sonra. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Evet.
Benim şey.
Sen neler söylemek istersin?
Ben de buraya geldiğim için çok mutluyum. Ee, başkanımızı da tanıdık. O da çok gurur verici bir şey. Tabii ki böyle bir aile olarak da tanışmak çok mutlu bir şey. Ben de ona o açıdan teşekkür etmek istiyorum.
Evet, Hakan'a şair zihni anıtını verirken Hakan'a şunu tavsiye ediyorum. Futbolcu ol, meşhur ol ama Bayburtlu olduğunu hiçbir zaman unutma. Bayburtluluğa değer katan şair zihnileri, ağalar babaları, Dede Korkutları e, asla unutmadan e, hayatı devam ettirmek lazım. E, başarılarının devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Hakan'cığım. Evet, Muhammet Çalhanoğlu'yla da tanıştığıma çok memnun oldum. Ee, başarılarının devamını diliyorum. Ee, Bayburt adını o da büyütmek adına e, elinden gelen her türlü gayreti gösterecek. Ondan eminim. E, adına yakışır e, delikanlı olmasını ben te, e, temenni ediyorum. Kendisiyle tanıştığım için e, memnun oluyorum. Ben de.
<laughs> Ben de.
<laughs> Evet.
Evet.